Efendim, e, Profesör Doktor Mehmet Öz ve Profesör Doktor Mustafa Öz'ü ağırlamaya devam ediyoruz. Şu anda e, telefon e, numaralarımızı ben vermek istiyorum. sıfır iki yüz on iki üç yüz on üç elli iki sıfır iki ve üç yüz on üç elli iki sıfır üç. Bu arada Derinlikler Danışma Hattı telefon numaraları da altyazı olarak hemen geçecek. E, evet e, hocam gene önemli bir telefon. E, Konya Bozkır Belediye Başkanı Sayın Lokman Ciğerci telefon hattındaymış. Buyurun Lokman Bey.
Efendim, öncelikle hepinize iyi akşamlar diliyor, saygılarımı sunuyorum.
İyi akşamlar.
Sağ olun.
Bu arada değerli abimiz Mustafa abime ve Mehmet Bey'e, özellikle Mehmet Bey'e hoş geldiniz diyorum. Bozkırlılar adına ve kendi adıma. Şimdi Bozkır ilçemiz gerçekten Konya ilimizin bin sekiz yüz yetmiş yılında e, kurulmuş yetmiş altı köyü ve onun üzerinde kasabasıyla çok büyük bir ilçe. Ama e, bizim büyüklüğümüz sadece e, Türkiye içinde değil, Türkiye'nin dışına da taşmış bir ilçe konumunda.
Bu daha önemli değil mi?
Evet, gerçekten gurur duyuyoruz.
Hane sayısından daha önemli.
Medarı iftiharımız böyle dünyaca ünlü bir Mehmet Öz profesör, babası Mustafa Öz profesör, amcaları, halası ve bir aileden dört beş tane profesör. Bozkır ilçemiz gerçekten e, okumuş ve böyle çok ünlü kişilere sahip bir ilçe. E, bu nedenle ben bir Bozkırlı olarak gurur duyuyorum. Ve hepinize tekrar iyi akşamlar dilerken e, sözü fazla uzatmak da istemiyorum. Bu arada Mustafa abimi karşımda görüyorum. Kendisi Bozkır'a gerçekten maddi ve manevi çok büyük hizmetler, yararlar sağlayan bir abimiz. Ve Mehmet Öz kardeşimiz Amerika'da yaşıyor ama onun ismini taşıyan Mehmet Öz Sağlık Ocağı da Bozkır'da yaşıyor. Ve biz o sağlık ocağını gerçekten kendileri destekliyorlar, kendileri kurdular.
Aa, ne güzel.
Biz de iyi bir şekilde yaşatmaya çalışıyoruz ama Bozkır'a ve Bozkırlı'ya dar geliyor orası. Bu sağlık ocağının biz daha büyük bir hastane haline dönüşmesini arzu ediyoruz. Mustafa abimiz de tabii eğitim ve öğretime çok büyük katkılar sağlayan ve çok büyük projeleri olan bir abimiz. Onun için kendisine tekrar iyi akşamlar diliyorum ve saygılar sunuyorum. Bana sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey varsa.
Bu vesileyle siz bunları bize anlattığınız için çok teşekkür ediyoruz. Kendileri o denli alçak gönüllü ki biz bu kadar tanıdığımız halde daha hocadan hiç bunları duymamıştık.
Evet.
İlk kez böyle şeyler duyuyoruz. Emin olun biz de çok çok duygulandık. Yani sadece oturup demek e, Tıp yapmak değil, aynı zamanda Konya Bozkır'ı unutmamak, hem de Teo Amerikalardan unutmamak, unutmamakta kalmayıp bir de oraya bir şeyler yapmak, bu çok önemli bir şey.
Çok önemli bu. Tabii, tabii.
Evet Ayhan.
Evet, e, teşekkür ediyoruz e, Lokman Bey. Eh, tekrar e, bu sigara konusunu açmıştık. Ona geri dönmek istiyorum ben. Çünkü e, mesela ülkemizde yapılan bir e, çalışma var. Son zamanlarda böyle çok geniş kapsamlı e, sigara ile ilgili bir e, çalışma, epidemiyolojik çalışma yapılmadı ama daha önce yapılan çalışmada e, Türkiye'de sigara içme oranının e, erişkin nüfusta yüzde kırk beş olduğu saptanmıştı.
Evet.
Ama bu çalışmanın bir başka e, ayağında ise hekimler arasında yapılan çalışmada ne yazık ki e, bu sayı yüzde altmış bir, yüzde altmış iki gibi.
Yine o kadar. Yok, biraz düştü hayat yüzde ellilerde.
E, şimdi biraz son zamanlarda belki düştü.
Yani <laughs> biraz düştü ama çok büyük rakam bu Mehmetciğim, değil mi?
Yani e, ortalamanın da üzerinde ve hekimler sigara içiyor. E, ama e, bu mesela buna benzer oranlar e, işte e, altmış beşlerde, yetmişlerde Amerika için de söz konusuydu. Ama şimdi biliyoruz ki Amerika'da bu oranlar yüzde otuzlara indi. yüzde otuz belki e, kokain kullananların da oranı olabilir.
Evet, onlar saymıyorlar.
<laughs> yani, yani çok sigara içirtilmiyor. Çok az restoranda içiliyor. Kaliforniya'da e, publarda bile sigara içmek yasak. İçki içebiliyor insanlar ama sigara içemiyorlar. İşte bunun gibi bir takım önlemler var.
Ben bir şey duydum, onu da söyleyeyim. Ayhan'ın dediklerine ilave edeyim. Sigara içene ihtisas yaptırmıyorlarmış.
Kalp damar cerrahisi ihtisası e, yapmak mümkün değil.
Kalp damar cerrahisi ihtisası yaptırmıyor. Böyle
Mesela benim bir e, sınıf arkadaşım vardı. Şu anda e, Almanya'da kalp damar cerrahı oldu. Doktor Ümit Çelik. O da çok fazla sigara içerdi. Ama e, Almanya'da kalp damar cerrahi ihtisasına girmek istediği zaman e, sigara içmeyi bırakmak zorunda kaldı. Çünkü sigara içtiğini bilirse hocasının onu ihtisasa alması mümkün değildi.
Evet.
Doğru. Bizim programda aynı şey var aslında. Columbia University'deki büyük eğitim merkezinde sigara içenleri kabul etmiyoruz.
Evet.
İmkansız, yani mantıksız bir, bir hareket olur. Ve doktorlar arasındaki, hekimler arasındaki sigara içme oranını tam olarak bilemiyorum ama bizim merkezimiz yüzde onun altında. Yani gizli içenler belki vardır ama evet. Bildiğimiz içen sayısı bir, tahmin ettiğimden daha düşüktü. Ee, enteresan bir şey oldu. Ee, Amerika'da avukatlar, doktorlar aynı takımda oynamaya başladılar. Bu yani nadir görünen bir şey aslında. Ve e, şöyle ki e, avukatlar sigort, e, bu sigara yapan şirketlerin peşinden koşmaya başladılar. Ve çok büyük yatır, yatırımlar yaptıktan, yaptıktan sonra bütün bu şirketleri batırmaya başladılar. Hatta Amerika'daki e, sigara yapan şirketler yavaş yavaş değişik işlere geçmeye başladılar. Elbise dükkanları, yemek mağazaları ama sigara işten çıkıyorlar yavaş yavaş.
Hı hı.
Sigara içmeyen kişiler e, duman beğenmediği için hemen hemen sigarayı her yerde yasak ettirdiler. Yani ancak kendi evinde sigara içme hakkın oluyor. Bu, bu sefer yani halkın çoğu mecburen bunu baş çıkmaya başladı, kaldılar. Ve son bir konu var. Eskiden reklamlar şöyle giderdi işte sigara içme derlerdi. Bunu kimse dinlemiyor. Zaten din ne olsa daha önceden bırakırdı sigarayı. Ve gençler için çok büyük bir tehlike. Bugünkü reklamlar çok değişik. Mesela bir mezar, mezar gösteriyorlar. İşte sigara içtiğin zaman gideceğin yer diyor. Veyahut da bir beş dolar e, gösteriyorlar televizyonda, altında sigara şirketi size baktığınız zaman bunu görüyor diyorlar.
E doğru.
İşte bu gibi, bu gibi reklamlar hem biraz komik bir yerde ama trajik aynı zamanda. Ama gençler için e, yani anlıyorlar. Bu, bu gibi reklamları anlamaya başladılar ve bunun da büyük bir rol olacağını tahmin ediyorum.
Evet, e, özellikle e, ülkemiz için de e, bu büyük sigara fabrikaları, üreticileri e, Amerika gibi e, ülkelerde hukuki problemlerden dolayı, ödedikleri tazminatlardan dolayı e, üçüncü dünya ülkelerine kaymaya başladılar. Daha e, işte böyle e, bakir pazarlar, burada insanlar o kadar bilinçli değil ve ne yazık ki e, çok sevilen e, çok büyük iş adamlarımız da e, bunlarla ortaklık yapıyorlar. Bu da ben e, doğrudan Sakıp Sabancı Bey'e e, hitap ediyorum. Yani e, sigara e, firmalarıyla ortaklık yapmanın e, onun e, şanına e, ve e, saygınlığına yakışmadığını düşünüyorum.
Bir şey daha ben e, söylemek istiyorum. Ekim ayı içinde Cenevre'de Dünya Sağlık Örgütü'nde bir toplantı yapılacak. Uluslararası bir toplantı. E, bu sigarayı mesela diyelim ki Amerika yasaklıyor reklamını veyahut da herhangi bir ülke. Ama şimdi teknoloji o kadar ileri ki uydularla o e, yasaklar delinebiliyor. Şimdi uluslararası bir karar çıkartmak için e, birçok ülkeden temsilciler Ekim ayında Cenevre'de toplanacaklar. Bu toplantılara sigara firması yetkilileri de katılacaklar. Türkiye'den de bir heyet e, gidecek. E, duyduğuma göre bu bir duyum sadece. E, Türk resmi heyetinin e, bu alınacak kararlara karşı olduğu yönünde. Mesela bu da üzücü bir şey tabii.
Evet.
Evet. İşte ben işi birazcık psikiyatriye getirmek istiyorum.
Son bir şey daha söyleyeyim de Özkan, ondan sonra psikiyatriye geri dönelim.
Tabii söyle.
Şimdi ülkemizde de bir dava açıldı. Tekeli e, dava eden bir akciğer kanseri olan bir e, e, işte e, bayan sigara tiryakisi var. İlk defa ülkemizde de bir e, sigara üreticisi e, dava ediliyor şu anda. Tekel e, yirmi yirmi beş sene Maltepe sigarası içip de akciğer kanseri olan bir bayan tekeli dava ediyor. O davada da tüm kalbimizle onun yanındayız.
Bu, bu hanım için söylerim, haberi olsun. Amerika'da otuz sene üst üste dava, dava açtılar, kazanamadılar. Sigara içenler. E, bu en son üç dört sene içinde kazanmaya başladılar. Ama başla, başladıktan sonra çok hızlandı.
Evet.
Tabii emsal teşkil ediyor.
Evet, çabucak bir, ben de bir e, noktaya temas edeyim. Amerika'da şahıslar kazanamıyordu ama Akciğer kanseri için Amerika'da yüzde yirmi yedi, yüzde otuz yedi nüfusun sağlık sigortası yok. Ve bunların bakımını vilayetlerde e, valilikler ve belediyeler üzerlerine alıyorlar. Ve onlar mesela Florida'daki e, Bush, Jeff Bush valinin adı, mahkemeye verdi sigara kumpanyasını. Dedi ki benim şeyim, eyaletim, benim Florida'dan ne mecburiyetim var ki ben bu akciğer kanseri olmuş olan yüzde otuz yedi vatandaşıma onların parasını ben vereyim hastanelere, tedavi ettireyim bunları. Eğer siz sigara kumpanyası olarak bunları bu zehirle daimi olarak bombardıman ederseniz.
Evet.
Mahkemeye verdiler ve kazandılar.
Aa.
Yani kolektif olarak, devlet olarak yahut eyalet olarak kazanıyorlar bunu şimdi sigara kumpanyalarına karşı.
Evet.
Şa- şahıs.
Yani birey olarak değil de herhalde daha bir...
Şimdi bireyler de kazanmaya başladı ama esas bu şeyi, lokomotifliğini e, vilayetler, eyaletler yaptılar.
Evet. Ülkemizde, ülkemizde de çok duyarlı insanlar var bu konuda Allah'tan. İşte bir zamanın Sağlık Bakanı Akarcalı, ee, işte benim çok sevdiğim, saydığım bir hoca e, Elif Dağlı.
Evet.
Yani uğraşan bilim adamlarımız da var bu konuda. Çok e, yalnız değiliz. <laughs> Bu da sevindirici bir şey.
Mehmet Bey, şeyi soracağım size. Çok az kaldı programın bitmesine. Bundan sonrası için neler düşünüyorsunuz? Hayatınızın bundan sonrası için neler düşünüyorsunuz?
Hayatımı dönmeden bu bir e, araştırma konusu daha var. Onu bir e, açıklayayım. E, bugüne kadar e, çok sevdiğim ve yaptığım bir ameliyat bu. Bu da e, mitral kapak tamirat ameliyatı. Bunun tek sakıncası göğüs açıp kalbi durdurmamız gerekiyor. Ama ondan başka çok zevkli bir ameliyat. Şimdi hastalar maalesef bu ameliyattan sonra iki üç hafta kendini pek iyi hissetmiyorlar. Aslında mitral kapak çok basit bir kapak. İki yelkeni düşün. Bir araya gelmedikleri zaman kan kaçırıyorlar. Bunu tamir etmek için otuz beş kırk dikiş atacağıma tek bir dikişle bunu tamir edebilirsem, o zaman belki bu iki fermuar gibi bu iki yelken birbirine yapışırlar ve kan kaçırmazlar. Ve hakikaten bunu yapmaya başladık. Bugüne kadar kırk tane hastaya böyle ameliyat, et, ameliyat ettik ve muvaffak oldu. Şimdi bunun özelliği şu, eğer tek dikişle bu hakikaten kapağı tamir edebilirsek, demek kateter sokup, bacak kasaktan kateter sokup, anjiyo yaptığımız gibi ameliyat etmeden, göğüsü açmadan, kalbi durdurtmadan mitral kapağı tamir yap, yapmak mümkündür. Bunun üzerine bir patent yazdım Columbia University için ve, e, ve şirket bu patenti aldı ve bunu yap, imalat, imalat yapmaya başladı. Ve tahmin ediyorum Ocak-Şubat aylarında bunu başlayacağız. Bunun birkaç iyi tarafları var ama bence en büyüklerinden biri e, bugünkü ameliyatın masrafı aşağı yukarı kırk bin dolar. E, Bu yeni ameliyatın masrafı tahminle dört beş bin dolar arası olacak.
Onda biri nerede?
Onda bir aşağı yukarı.
Kim kapak hastalığı, mitral kapak hastalığı Türkiye'nin çok büyük bir problemi değil mi efendim?
Evet. Bu kasıktan giriyoruz.
Buradan giriyorsun değil mi Mehmet?
Yeterli.
Kateterler yani aynı gün hasta taburcu olabilir aslında. Onu ya gördüğünüz gibi yani gerçi yeni bir teknoloji ama aslında hayatı biraz hem hayat kalitesi iyileştiren bir teknoloji, aynı zamanda daha ucuz bir teknoloji.
Evet.
Onun için her teknoloji bizim yapay kalp gibi daha pahalı, daha zor, daha büyük bir ameliyat yapmak için değil. Bazen tam ters yoluna gidiyoruz.
Evet.
Daha büyük konuya dönelim. Hayatımda, hayatımda ne yapmak istiyorum? Bir yerde işte bu Dünya Ekonomi Forumu'nu yaptığım gibi arkadaşlarla temas kurup dünyadaki sıhhat karşı davranışı değiştirmemiz gerekiyor. Hakikaten eğer hayatımızı sırf parayla ölçersek hiçbirimiz hayatın sonunda memnun ve muvaffak olamayız. Ve bu değişme büyük bir hızla bütün büyük şirketleri ve eyaletleri dokunmaya başladı. Ve bu seneki New York, Amerika'da bulunan seçimlerde bu çok büyük bir konu.
Evet, bunu e, konuda gerçekten e, ailecek hem babanız hem siz gerçekten sadece e, <laughs> yani ekonomik değil, kazandıklarını işte kendi doğduğu, büyüdüğü kasabaya aktarmak veya işte birçok başka insanlara Amerika'da eğitim aldığı, yıllarca kazandığı üniversiteye burs yardımı yapmak gibi çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Programımızın sonuna geliyoruz. Tabii programda geçen hafta tekrar yeniden bizim eski alışkanlığımıza geri dönerek kitap tanıtmaya başladık.
Evet, evet, evet.
Mansur abi.
Evet, bu haftaki e, kitabımız da e, yazarı yanımızda Şifayı Yüreğinde Ara. E, çok değerli Mehmet Öz'ün, doktor arkadaşımızın yazdığı kitap. E, okuyucularımıza ben şöyle kaldırsam, evet.
Biraz daha kaldı.
Tekrar kameraman arkadaş gösterse.
İsmini tekrar söylersin.
Şifayı Yüreğinde Ara. Şimdi gayet güzel e, gözüküyor. E, bunu
Bu kitabın İngilizce versiyonu da Healing from the Heart değil mi?
evet. Evet.
Ve çok önemli bir ödül de aldı değil mi? En çok satılan kitaplar listesinde yer aldı Amerika'da.
Bu en çok satılan kitap. Evet, e, okuyucularımıza
Bestseller.
Evet.
önermekten büyük bir gurur duyuyorum bu kitabı. Çok çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
E, programımıza da katıldınız. Bize büyük onur verdiniz. Sağ olun.
Sizi yemeklerden aldık, getirttirdik buraya.
<laughs>
Ama gerçekten Türk halkının size tanışması, Mustafa Bey'le tanışması gerekiyordu. Konya'nın bir ilçesinden kalkıp şu anda bütün dünyayı sarsan bir takım uğraşlarla birlikte olmanız hepimizin, hepimizi o kadar etkiledi ki, o kadar gururlandık ki sizle ve babanızla.
Bütün insanlık gururlandı diyelim.
Yalnız asıl mühim olan kişi burada yoktu tabii. Büyük patron annem.
Aa,
Evet, evet.
Bu tam herhalde yemekti gene ama.
<laughs> değil mi? <laughs>
<laughs>
Orada, burada anneye, e, e, bu güzel insanlara, büyük emeği geçen o insana da saygılarımızı sunalım.
Çok çok teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Değerli seyirciler, gelecek hafta başka bir konuyla birlikte olmak üzere efendim. İyi geceler.